Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şu farenin ayar şeyini nasıl değişir onu göstereceğim. Arkadaşlar bu farenin rengini değiştiren YouTuber'ları fazla görüyorum. Siyahdır yok, beyazdır yok. Zaten beyaz normal rengi. İşte e, ne bileyim kırmızı falandır her neyse. Bu arada mod e, Goat Simulator'ı yüklüyorum. Steam'deki sabotaj yüklüyorum, oynayacağım bugün. Sizlerle oynarım. Ee, öncelikle arkadaşlar ee, ne, nereye gideceğiz? Öncelikle herhangi bir Windows'larda olmuyor bu. Yani istediğiniz Windows'ta, ben bunu Windows onda yapıyorum. Öncelikle buraya e, şu araba için buraya yazın. Eğer bu sizin Windows'larınızda yoksa arkadaşlar şu ayarlara gireceksiniz. Ayarlara erişim kolaylaştı, erişim, erişim, ne yapayım ben yanlış yazıyorum değil mi? Şi, erişim, buraya fare ayarları diyeceksiniz. Buraya size otomatik olarak açacak. Siz fare imlecine bakacaksınız. Ve burada arkadaşlar eğer bu yoksa bunun rengini değiştirebilirsiniz ama ben bunu yapıyorum abi. Öncelikle burada böyle işte böyle dev gibi yapabilirsiniz. İşte şu ıı, pek görmüyor bunu. Bu normal Windows'un şeyi, kendi hazırladığı şey. Burada arkadaşlar reklam var. Özel bir şey diyor. Bunu istediğiniz rengi. Mesela ben şu, şu turkuaz rengini çok seviyorum. Turkuaz yapabilirim. Mesela şu rengi de yapabilirim. Yeşil, sarı, limon yeşili, limon yeşili yapalım. Limon yeşili. Ay çok güzel bir renk arkadaşlar. Ya böyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benden bu kadardı. Ee, diğer videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.